Özgür olduğumuzu söylüyorlar. Peki ya seçenekler çoktan dizildiyse? Kimi zaman bir film bize dünyayı değil, bizim bakışımızı gösterir. Matrix de öyle bir film. Kodlar, ekranlar, ajanlar, hepsi sadece dekor. Asıl hikaye neden her şey bu kadar doğru görünürken içimizde bir terslik hissi kalır? Hepimiz bir sistemin içinde yaşıyoruz. Sistem özgürsün diyor ama seçenekler çoğu zaman çoktan dizilmiş. Tercihlerimiz bize aitmiş gibi hissettiriliyor fakat izin verilen aralıkta hareket ediyoruz. Ve buna alışıyoruz. Çünkü düzen ne kadar görünmezse o kadar güvenli. Neo'yu ilk gördüğümüzde o da bu görünmezliğin içinde, kurallara göre yaşayan ama bir şeylerin yanlış olduğunu hisseden bir zihin. Matrix'in büyüsü burada başlıyor. Kahramanlığı değil, izleyeni uyandırıyor. Çünkü çoğumuz kendi Matrix'imizin bir satırında takılıyız. Bu video o satırı biraz yakından okumaya çalışacak. Neo'nun peşinden gitmek değil derdimiz. Onun gördüğünü bizim nerede gördüğümüzü anlamak. Belki özgürlük zinciri kırmak da değil, hangisini sessizce kabul ettiğimizi fark etmekte. Matrix, sistemin nasıl işlediğini değil, insanların sistem karşısında nasıl davrandığını anlatır. Her karakter bir yanımızdır. Morpheus, inancın uykusuzluğu. Trinity, kalbin sezgisi. Cypher, gerçeğin ağırlığından kaçış. Smith, düzenin bilinci. Kâhin, belirsizliğin sesi ve Neo, bütün bu seslerin arasında yürüyen insan. Morpheus, adı boşuna Morpheus değildir. Antik mitolojide Morpheus, rüyaların tanrısıdır. İnsanlara uyku içinde biçim verir, düşleri şekillendirir. Matrix'teki Morpheus ise düşleri bozandır. Sistemin sunduğu tatlı uykuyu kesintiye uğratan bir yankı. Neo'ya söylediği ilk söz bir çağrıdır. Gerçeği arıyorsan benimle gel. Bu cümle tehdit taşımaz, yalnızca bir teklif. Gerçek burada soğuk bir veri değil, rüyadan uyanma cesaretidir. Morpheus'un gücü bilgi birikiminden değil, rüyayı kontrol etme isteğini bırakabilmesinden gelir. Tanrı sandığı düş kurmakta değil, düşten vazgeçebilmekte yatar. Uyanmak Tanrı'yı bulmak değil, kendine inanmayı öğrenmektir. Ve Morpheus'un inancı tam da bunu hatırlatır. Rüyayı görüyorsan hala uykudasın. Gerçek uykudan değil, uykusuzluktan doğar. Trinity film boyunca çok az konuşur ama her suskunluğu bir cümle kadar güçlüdür. Neo'ya yapabilirsin demez, sadece bakar. Bazen birinin sessizliği bütün teorilerden daha ikna edicidir. Trinity aklın değil, sezginin tarafındadır. Neo'nun ben yapamam dediği her anda onun yerini düşünmez, yanında durur. Bu yüzden güven verir. Çünkü inancı kanıt aramaz, tanıklık eder. Bu yüzden Trinity bağırmaz, sadece var olarak ikna eder.
Cypher'ı kolayca hain diye etiketliyoruz ama film orada bize bir ayna tutuyor. Gerçek bazen gerçekten fazla gelir. Keşke hiç bilmeseydim der ve o anda çoğumuz onu anlarız. Bir et parçası, huzurlu bir akşam, sessiz bir yalan. İnsanın yorgunluğu bazen ihanetten daha sessizdir. Matrix'in acısı burada. Sadece sistem değil, biz de bazen o sisteme dönmeyi istiyoruz. Çünkü hakikat yaşaması kolay bir yer değildir. Cypher'ın ihaneti gerçeğe değil, yorgunluğa teslimiyettir. Cypher'ın barışı geçici bir sessizliktir. Bedeli mutlaka sonra gelir. Sonra Ajan Smith girer sahneye. Takım elbiseli, soğukkanlı, mekanik. Ama dikkat et, o bir makine gibi değil, bir insana dönüşmeye çalışan sistem yorgunu gibidir. Terler, tiksinir, nefret eder. Bu yerden nefret ediyorum, şu koku dediğinde anlarız. O sadece düzenin koruyucusu değil, düzenin mahkumu. Smith, otoritenin içselleşmiş biçimidir. Dışsal bir baskı değil, içimize yerleşmiş görev bilinci. Kendi işlevine öylesine inanır ki insan olma kapasitesini kaybeder. Neo ile savaşmaz aslında. Yalnızca sistemin var olma içgüdüsüyle hareket eder. İşlev olduğu için gider ve geri döner. Çünkü sistemler ölmez, sadece yeni yüzler bulur. Matrix'in en sade sahnesi kahinin mutfağında geçer. Ne tapınak ne mabet, sadece bir ev, kurabiye kokusu ve sarı ışık. Ama orada kader matematikle yer değiştirir. Çünkü kahinin gücü bilmekte değil, olasılıkları serbest bırakmakta. Neo'ya sen seçilmiş kişi değilsin derken bir olasılığı çökertir ama diğeri belirir. Bir ihtimal sönerken bir diğeri yanar. Kâhin kehanet dağıtmaz, olasılığı açar. Onun sözleri geleceği belirlemez, kararı tetikler. Ne yapacağını sen karar vereceksin. Bu sistemin kodlarını bozan tek satırdır. Matrix'te her şey tahmin edilebilirken seçim hala öngörülemezdir. Belki özgürlük ihtimallerin hiç sıfırlanmamasıdır. Neo sessiz ama gürültülü bir karakterdir. Bir yanda Morpheus'un inancı, öte yanda Cypher'ın yorgunluğu arasında kalır. Her şeyi anlamak ister ama hiçbir şeye tam inanamaz. Bu yüzden en insani karakter odur. Emin olamayan insan. Neo'nun gücü seçilmişlikten değil, şüpheyle birlikte yürüyebilmesinden gelir. Kâhin, değilsin dediğinde olasılık sıfıra iner gibi olur. Neo'nun kararsızlığı o sıfırı yeniden açar. İnançsız bir adım hesabı bozan bir ihtimaldir. Bazen şüphe sistemi en çok zorlayan şeydir. Neo, Tanrı'nın seçtiği kişi değil, olasılığın direnişidir. Dirilişi mucize değil, belirsizliğin doğurganlığının kanıtıdır ve belki de bu yüzden uçabilir. Çünkü onun dünyasında bile yerçekimi kesinlik kadar güvenilmez bir kuraldır.
Smith'le yüzleştiği o sahnede Neo artık kaçmaz. Ne kahraman gibi durur, ne kurban gibi. Sadece durur. Sade, nefes alarak. Ve o an anlarız. Bazen savaşı kazandıran şey güç değil, kaçmamayı öğrenmektir. Smith'in gözündeki öfke düzenin tek duygusudur. O, sistemin kendini savunma refleksi. Neo'nun her adımına düzensizlik der ama biz ekranda onun insanlaşma korkusunu görürüz. Çünkü insan olmak kusurlu olmaktır. Smith bunu anlayamaz. Neo ise o kusurla dirilir. Kurşunlar bedene girdiğinde hikaye bitiyor gibi olur. Ama Trinity eğilir, kulağına fısıldar. Sen seçilmiş kişisin. O an film inancın bir başkasından geldiğinde bile yeniden doğrucu olabileceğini gösterir. Neo nefes aldığında sahne diriliş değil, emin olamamanın da hakikat üretebildiğinin kanıtıdır. Neo nefes aldığında bunu kanıtlar. Kurşunlar durur, zaman değil, korku yavaşlar. Neo'nun yüzünde zafer değil, sakinlik vardır. Artık sistemle savaşmıyordur. Sistemin neden var olduğunu anlamıştır. Gerçeklik düşman değil. Belki de uzun süredir aynı yerden bakmışızdır. Trinity ve Morpheus uzaktan izlerken Neo yükselir. Ama o yükseliş bir kahraman sahnesi değildir. Yer çekimini kabullenmemektir. Bazı yasalar doğaldır ama hiçbir kural zorunlu değildir. Ve film sessizce şunu söyler. Gerçeklik senin elinde değil belki ama onu nasıl göreceğin senin elinde. Şehir küçülür, kod yağmuru durur, Neo konuşur. İnsanlara ne yapabileceklerini göstereceğim. Bu bir tehdit değil, İstersen gel diyen sakin bir çağrı. Matrix'i değiştirmek savaşmak değil, fark edip farklı davranmak. Son karede kamera göğe yükselir. Bir çıkış değil, bir nefes gibi. Neo uçarken biz yerimizde kalırız ama bir farkla. Artık gerçek kelimesi eskisi kadar emin duyulmaz kulağımıza. Belki de asıl uyanış hiçbir şeyden tamamen emin olamamanın sessiz özgürlüğüdür. Abone ol, bildirimleri aç, yorumlarını paylaş.